Videoma hoş geldiniz punglarım. Bugün bu videoda kış tatili vlog çekeceğiz ve Hira da olacak bu videoda. Birlikte, Hira ile birlikte bir kış için, kış tatili için bir yer kiraladık. O evde her şey var galiba. Ee, büyük bir ev olduğunu biliyorum. İnternetten resimlerini görmüştüm. Oraya gideceğiz ve bugün size o evi tanıtacağız biraz. Bu arada yeni evimi beğendiniz mi? Biliyorsunuz bunun tasarım videosunu çekmiştim size. Beğendiyseniz yorumlarınızı bekliyorum. Ben çok beğendim bu evi. Biraz yaz evi oldu. Biz kış tatiline gidiyoruz ama olsun. Ben böyle hazırlandım. Şimdi Hira ile buluşmaya gidelim punklarım. Punklarım biz eve geldik. Görüyorsunuz her yer kar. Dışarısı çok soğuk. Şimdi birlikte evi gezeceğiz. Hiç görmemiştik. Sadece internetten resimlerini görmüştük.
Evet arkadaşlar, ben bir baktım, göz gezdirdim ama tam bakamadım. Çok e, detayları çok merak ediyorum evin.
Evet ve yani şöyle bir ilk bakışta bayıldık eve punklarım. Şimdi şöyle bir bakalım birlikte.
Evet teyze, şurası salon herhalde.
Burada şömine var gördüğünüz gibi.
Evet, burada ellerimizi falan.
Burada, burada şömine var. Burada of Hira bak. Kurabiyeler.
Ay.
Keşke yılbaşına gelseydik buraya. Böyle yılbaşı gibi yılbaşı ağaçlı kurabiye de var.
Evet. Evet.
Bence çok güzel kurabiyeler.
Evet, yeri yeri yeri.
Bunlardan yeniyor mu acaba?
Dur yeri.
Bakayım. Yenmiyor galiba. Bunlar süs için. O zaman koyalım. Burada zaten güzel duruyor.
Evet teyze, kurabiye gibi, gerçek canlı gibi duruyor.
Şurada işte böyle şömine var. Punglarım burada keyif yapmak için yani.
Evet, şurada da ikili koltuklar var. İkili demeyelim de ayrı ayrı koltuklar koymuşlar. Öyle orada otururuz, kahve içeriz, yemek falan yeriz.
Buraya, buraya bizim için, aa, tabak yere düşmüş. Buraya bizim için böyle pasta yapmışlar punglarım. Bunları burada yiyeceğiz.
Evet.
Bu arada bu evde şimdi biz kiraladık ya önceden. Bizim için hazırladılar burayı. Dolaba bakalım.
Evet.
Dolapta bir şeyler var mı? Çok güzel punglarım dolu dolu.
Ay, en sevdiğim şeyler.
Burada yemeklerimizi yeriz. Pasta da bizim için olması çok güzel bence. Şimdi yataklarımıza bakalım. Şimdi yataklarımıza bakalım. Uuu, Hira ile benim için çok güzel yatak var. Ben altta yatacağım. Hira sen nerede yatmak istersin?
Ben üstte yatacağım.
He, tamam anlaştık o zaman biz bu konuda hemen. Bugün burada bir de böyle ikili yatak var. Çift kişilik. Bu da güzel. Ama biz evet bazen de sarılarak ikimiz uyuruz.
Bazen de ikimiz yatarız teyze.
Burada çok güzel bir gitar var. Herhalde şöminenin karşısında böyle şarkı söylemek için olabilir. Keyifli olur. Hatta yatağımıza oyuncak bile bırakmışlar punkların. Bence çok güzel.
Ben bunlarla oynarım.
Böyle kitap köşesi de var gördüğünüz gibi. Hem de bunu çok beğendim punklarım. Yatağa da oturabiliyoruz bu arada. Çünkü burada böyle ışık var. Kitabımızı alıp okuyabiliyoruz.
Ay teyze ben kitap okumayı çok severim.
Böyle kitabımızı alıp yatakta okuyabiliyoruz. Çünkü tepede ışık var. Bu güzel düşünülmüş bence. Hem de kar manzaralı bir yerde. O yüzden çok güzel. Perdeyi de uyurken çekebiliyoruz ama bence kar manzaralı olması daha güzel.
Evet ama teyze yatarken görüyorlar.
Kimse görmüyor ki orada, yani görünecek bir yerde değil. Burada böyle havlularımız var punklarım. Duştan çıktığımızda giymek için. Bir de banyosuna bakmak istiyorum biraz. Bu arada böyle yatakların altında çekmeceler var. Aa, burada da şeyler var. Hira, bunu denemek ister misin?
Olur. Gecelik ya bu.
<laughs> Bence çok komik oldun Hira.
Ben de, bence de.
Bunlar geceliklerimiz böyle. Evet, dediğin gibi Hira, bak bunlar takımmış.
Evet.
Bizim için geceliklerimizi hazırlamışlar. Ama tek kişi için.
Ay burada da var.
Ha, burada da böyle kıyafetler var. Kayak yapmak istediğimizde giymek için. Bu kıyafetleri de beğendim.
Evet, bunları biz giyeriz.
Yani ben zaten bunun için yanıma eşya almamıştım. Çünkü e, ön yazıyordu punklarım. Hani eşyalı yazıyordu ama bu kadar iyi olacağını tahmin edememiştim gerçekten. Şimdi biraz banyoya bakalım.
Arkadaşlar burası resimdekinden daha güzel bence.
Evet. Duşu da bence gayet güzel. Burada ikimiz için e, fırçalar da var. Aslında buraya birkaç kişi gelinebilir. Çünkü gördüğünüz gibi bu iki kişilik yatak. Bir de iki kişi daha yatar. Dört kişi olabilir. Burada birkaç tane havlu var. Havluları da yeterli bence. Duşakabini de çok beğendim ben. Bu ev genel olarak çok güzel bence.
Evet.
Evimiz böyleydi. Böyle bir ev turu yapmak istedik. Şimdi pastamızı falan yiyeceğiz biz. Burada. Sonra zaten sonraki günde kayağa gitmek istiyoruz punklarım. Aa, öncelikle size şunu göstermeyi de unuttum punklarım, pardon. Burada
Hediye paketi arkadaşlar. Hediye paketleniyor ama bir şey koyunca paketleniyor.
Aa, ben ben anlamamıştım hediye paketiymiş. Mesela şu poşeti, ay poşet diyorum. Şu çorabı paketleyebilir miyiz?
Evet. Onu koyarsan oraya paketleniyor teyze.
Deniyorum punklarım. Nasıl olacak? Koydum. Aa, çok güzel oldu punklarım.
Bak oldu. Evet, arkadaşlar bu arada neden öksürdüğümüzü sorabilirsiniz. Biz birazcık hastayız da o yüzden.
Evet punklarım, hastayız. Bu ev bize iyi gelecek bence ama hasta hasta kar tatili ama burada iyileşiriz diye düşünüyorum. Şöminenin başında kurabiyeler falan çok keyifli gördüğünüz gibi. Buradaki kar tatili videomuzu izlemek istiyorsanız mutlaka kaçırmayın lütfen. Çünkü çok eğlenceli bir kar tatili vlog gelecek punklarım. Ev turu bu kadardı. Size kalacağımız evi göstermek istedik bu videoda. Ev e, kar tatili videomuz da çok eğlenceli olacak bence. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz punklarım. Görüşürüz.
Size çok seviyoruz arkadaşlar. Görüşürüz.